İyi günler sevgili izleyiciler. Kastamonu Rehberlik ve Araştırma Merkezi olarak sekizinci sınıf öğrenci ve veliler için hazırlamış olduğumuz gidebilecekleri üst öğrenim kurumları, liseleri tanıtım programları devam ediyoruz. Bugünkü konumuz İğdir Çok Programlı Lisesi. Okul tanıtımını bize İğdir Çok Programlı Lisesi Okul Müdürü Sayın Semra Çobanoğlu tarafından gerçekleştirecektir. Hocam yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle okulunuzda öğrenci olmak için kayıt kabul şartları nelerdir hocam? Bunları öğrenebilir miyiz?
Evet, öncelikle okulumuz Kastamonu Araç İğdir Köyü'nde. Biraz önce de sizin de söylediğiniz gibi İğdir Çok Programlı Anadolu Lisesi. Ee, okulumuz e, sınavsız öğrenci alan e, okullardan olduğu için herhangi bir sınav puanına ihtiyaç duymadan e, kayıt alınabilen bir okul. E, ortaokulu bitirmiş her öğrencimiz okulumuzda tercih edip kayıt alabilirler. E, iki bin yirmi iki bin yirmi bir e, kayıt kontenjanımız bizim otuz dört bu sene. E, bu öğrenciler adrese dayalı olarak yerleştirme sistemiyle okullarımıza gelebilmekteler.
Hocam e, otuz dört öğrencinin tamamını kendi bölgenizden mi alıyorsunuz? Şehir dışından da öğrenciler okulunuza geliş yapabiliyorlar mı? Tercih yapabiliyorlar mı?
Dediğim gibi adrese dayalı olduğu için e, yani bu, buradan bir adres verildiği zaman yine okulumuzu tercih edebiliyorlar.
Evet. E, peki köylerden ya da uzak yerden gelen öğrencilerimiz için e, bursluluk ve yatılılık imkanınız var mıdır hocam?
Evet, e, okulumuz diğer okullar gibi e, olduğu gibi devlet parasız yatılık ve bursluluk sınavıyla bursluluk sınavı imkanı var okulumuzda.
Hı hı.
E, ama tabii ki okulumuzda pansiyon binası olmasına rağmen e, yeterli sayıda öğrencimiz olmadığı için şu anda yatılık hizmeti verememekteyiz. Ama tabii ihtiyaç olduğu zaman pansiyonumuz hazır e, açılabilmekte.
Evet. Ama şu an için yeterli sayıda öğrenci olmadığı için e, pansiyon hizmeti veremiyorsunuz, değil mi?
Evet, evet şu anda.
Hocam e, kontenjanı söylediniz. E, otuz dört öğrencimiz sınava girmeden yerel yerleştirmeyle okulunuza yerleşebiliyor. Peki okulumuzdaki alanlardan ve bölümlerden bahsedebilir misiniz bize?
Evet, okulumuz çok programlı bir lise. Ee, dokuzuncu sınıfı bitirip onuncu sınıfa giren öğrencilerimiz genellikle Anadolu Lisesi'ni tercih ettiklerinden dolayı okulumuzda mesleki ve teknik eğitim veren herhangi bir alanda dal yok. Ee, ama bünyemizde İmam Hatip Lisesi bulunmakta.
Ama az önce bahsetmiş olduğunuz gibi herhalde yeterli sayıda öğrenci olmadığı için bölüm açılamadı, değil mi? Yanlış anlamadım.
Evet, genelde öğrenciler Anadolu Lisesi'ni tercih ediyorlar.
Hı hı.
E, tabii bu sayı yeterli olmadığı için de mesleki anlamda bir alanda dal yok bizde.
Peki e, öğrencilerin tercihleri zaman zaman değişebilir düşüncesiyle e, en az kaç öğrenci başvurursa bir bölüm açılabiliyor?
on iki öğrencinin başvurabilmesi lazım. on iki öğrenci olduğu zaman bu anlamda bir alan açılabilmekte.
Peki bu öğrenciler alan ve dal seçimini nasıl yapıyorlar hocam? dokuzuncu sınıfta direkt seçiyorlar mı yoksa e, daha sonraki süreçte mi, sınıflarda mı alan ve dal seçimini yapıyorlar?
onuncu sınıfa geçişte seçebiliyorlar.
Hı hı.
Seçtikleri zaman on iki öğrenci olduğu zaman o alanda açılış oluyor.
Evet. Ee, aslında şöyle de bir e, orada küçük bir nokta var herhalde. Her iki program ayrı bir liseyi e, kapsıyor. Anadolu Lisesi programı ayrı bir lise, İmam Hatip ayrı bir lise. Esasında e, on iki kişi bulunursa bir lise daha açılmış oluyor. Anladığım kadar e, bir program bir liseye denk gelmiş oluyor. Bu da bildiğiniz gibi son sınıfta okul birincileri için ilave bir e, kontenjan avantajı olabiliyor. Yani o program açılırsa on iki kişinin içinden çıkan bir birinci aynı zamanda okul birincisi olarak ayrı da bir e, hak da kazanmış olabiliyor, değil mi? Yanlış yorumlamadım.
Kesinlikle. Aynen öyle. Yani tabii bu bir avantaj. Ee, sizin de söylediğiniz gibi on iki kişinin arasından birinci olmak sayı az oldukça daha iyi oluyor. Onlar için de üniversiteye gidişte tabii ki bir avantaj.
İlave bir avantaj oluyor. Öbür türlü de otuz dört öğrencinin içerisinden birinci olan arkadaşımız aynı zamanda okul birincisi olmuş oluyor.
Evet.
O avantajı o şekilde de kullanabiliyorlar.
Aynen öyle.
Peki hocam, e, okulunuza kayıt yapan bir öğrenciyi e, dört yıl içinde neler bekliyor? Bize kısaca sosyal, sportif faaliyetlerinizden, okuldaki imkanlarınızdan bahsetme durumunuz olabilir mi?
Tabii ki bahsetmek istiyorum. Tabii ki bu noktada bir paylaşımlarda bulunmak istiyorum.
Tabii hocam.
Evet, e, okulumuz bin dokuz yüz doksan üç yılında e, kurulmuş bir okul. Tabii ekranda da gördüğü gibi şu anda karlı bir hava şeyi olsa da bu e, bir aile e, gibi bir okul. E, üç tane binanın yan yana U şeklinde dizilmiş haliyle.
Hı hı.
E, okulumuz yaklaşık on bir okulumuz yaklaşık on bir yıl önce kurulmuş olan bir e, spor kulübümüz var bizim. E, bu spor kulübümüzde tekvando alanında e, eğitim verilmekte. Tabii ki bu e, kulübe hem kendi okulumuzdan öğrenciler hem de okulumuzdan olmayan öğrenciler de e, bu kulübe kayıt olabilmekteler.
Çok güzel.
E, bu okulumuzun giriş şeyi. E, tabii ki resimlerde de göreceğimiz gibi e, küçük yaştan itibaren de bize kayıtlı olan öğrencilerimiz var.
Ve geçmiş yıllarda il, Türkiye ve Balkan şampiyonluğumuz var tekvando alanında.
Çok güzel.
Yine aynı şekilde okulumuzdan BESYO'ya göndermiş olduğumuz öğrencilerimiz var. Ee, yine beden eğitimi alanında işte BESYO'yu gönderdikten sonra okulumuzdan mezun olan beden eğitimi öğretmenlerimiz var. Ee, yine sadece tekvando değil, e, futsal alanında da yine e, birinciliklerimiz var. Voleybol alanında da gene e, okulumuzun birincilikleri var. Bu gezi anlamda yaptığımız. Evet, basında da gördüğümüz gibi İğdir Lisesi'nin, o zaman İğdir Lisesi olaraktı.
Evet.
Sonra çok programlı Anadolu Lisesi olduk. Basında gördüğünüz gibi Batı Karadeniz Tekvando şampiyonluğumuz. Tabii bu tekvando görüntülerimiz. Kız erkek küçük yaştan itibaren e, bu alanda eğitim verilmekte. Evet. Sadece tabii ki spor anlamda değil, e, öğrencilerimizi özellikle de kulüp alanında başarılarımız da görüldüğü gibi e, öğrencilerimizi gezi anlamda Çanakkale, e, en yakın olarak tabii bize yakın olduğu için Ilgaz, hem e, spor alanında da iyi olduğu için gezilerimiz de yapılmakta okulumuzda. Evet, bunlar kız öğrencilerimizin yapmış olduğu gösteriler. Yine dediğim gibi futsalda başarılarımız var. Evet. Bu müsabaka anındaki resimlerimiz, birinciliklerimiz, ikinciliklerimiz, üçüncülüklerimiz var. Hatta birinci ve ikincilikler bile bizden çıkmakta.
O kadar iddialısınız bu konuda.
Aynen öyle. Tekvando'da çok iddialıyız. Siyah kuşak küçük yaştan itibaren gönderen velilerimiz. Şimdi çocuklarını gönderiyorlar liseye, kardeşlerini de tekvando kulübümüze gönderiyorlar. Küçük yaştan eğitim, eğitim alıyorlar. Ve doğal olarak da bunlar erkenden kuşak atlayarak siyah kuşağa kadar gelebiliyorlar.
Evet.
Görüldüğü gibi. İki tane öğrencimiz burada, ikisi de bizden. Evet. Hocamız eğitim veriyor. Evet. Evet. E, bu okulumuzun spor ve gezi anlamındaki başarıları.
Hı hı.
E, diğer şeye gelirsek, e, okulumuz Anadolu Lisesi ve İmam Hatip Lisesi alanında mezun vermektedir. E, bu nedenle mesleki eğitimden çok daha çok akademik anlamda başarılarımız var. E, mezunlarımızın çoğu üniversiteye yerleşmekte.
Çok güzel.
Hatta e, son on on beş yıl içerisinde e, okulun başarısı Türkiye'nin başarısının üstünde olmakta. Yani bu anlamda da çok başarılı bir okuluz. Ee, öğrencilerimiz genelde sözel ve eşit ağırlık seçtikleri için e, genelde hukuk fakültesi, psikolojik danışmanlık ve rehberlik eğitim fakültelerine gitmekteler. Tabii tercih yapıp da iki yıllık fakültelere giden öğrencilerimiz de var.
Oluyor. Çok güzel. Yani hem e, çocukların fiziksel, psikolojik, e, sosyal yönden gelişmesini sağlıyorsunuz okul olarak, hem de akademik olarak çocukları destekleyerek e, onların dört yıllık üniversitelere ya da iki yıllık üniversitede yerleşmesine yardımcı oluyorsunuz hocam. Çok güzel.
Evet.
Peki okulunuzdan mezuniyet, mezuniyetten sonra Anadolu Lisesi olduğu için tabii meslek eğitimi olmadığı için e, mezuniyet sonrası bir istihdamdan bahsedemiyoruz ama K P S S sınavıyla e, yerleşen öğrencilerimiz var mı? Onların ya da mezun takip sistemi gibi bir sisteminiz var mı? O konuda bize yardımcı olabilecek misiniz?
Evet, e, okulumuzdan mezun olup da K P S S sınavıyla memur olan birçok öğrencimiz var.
Hı hı.
E, biraz önce de dediğim gibi BESYO'ya gönderip de beden eğitimi öğretmenliğinde beden eğitimi öğretmeni olan e, öğrencilerimiz çok var.
O zaman hocam e, kısaca toparlarsak e, okulumuzun adı her ne kadar çok programlı lise olsa da e, genel itibariyle daha çok bir Anadolu Lisesi programı uyguluyor. Dolayısıyla bir Anadolu Lisesi'nde bir öğrencinin yaşayacağı tüm yaşantı sizin okulunuzda da geçerli. E, sosyal, sportif fa- e, faaliyetler okulumuzda olabildiği gibi akademik anlamda da üniversite sınavına istedikleri bölümlere bu arkadaşlar yerleşebiliyorlar. E, spor kulübünüzün avantajıyla aynı zamanda hem akademik anlamda hem de yetenek sınavı BESYO'yla da öğrencilerimiz isterlerse bu alanda da ilerleyebiliyorlar.
Evet.
Ee, hocam vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Bize bahsetmiş olduklarınızın dışında ifade edecekleriniz var mıdır hocam?
E, şunu da ilave etmek istiyorum. Sadece e, üniversiteden sonra K P S S değil, orta öğretim K P S S'de de bizim memur e, öğrencilerimiz var. Yani e, bu anlamda e, biraz önce de söylediğim gibi akademik başarı anlamında zaten Türkiye'nin üzerinde puanımız olduğu için başarılı bir okuluz. E, sosyal faaliyetlerimizle de başarımızı her geçen gün arttırmaya devam ediyoruz. Bu noktada e, bizi tercih eden öğrencilerimiz bu noktada hiçbir şekilde geri kalacaklarını düşünmüyorum.
Hocam vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Biz de ayrıca bu yeni öğrenmiş olduğum, yani Türkiye ortalamasının üzerinde göstermiş olduğunuz e, üniversite yerleştirme başarısı için de sizi ayrıca e, tebrik ediyorum. Öğrencilerin her birine helal olsun diyorum. E, bu küçük okulumuzdan çok büyük başarılar duymak bizi gururlandırdı.
Teşekkür ederim.
İnşallah başarılarınızın devamını artarak bekliyoruz. E, bundan sonra daha fazla görüşmek dileğiyle diyelim.
Teşekkür ederim.
Başarılarınızın takipçisi olacağız.
<laughs> Çok memnun olduk. Görüşmek üzere inşallah.
İyi günler, iyi çalışmalar diyorum hocam.
İyi günler, sağ olun.